Aleyna Tilki yedi yüz bin liraya otomobil almış. E yani e, bir buçuk milyonu alanlar da var.
Ay maşallah.
Bir ev e, parasının üzerinde <laughs> araç olarak gezen arkadaşlarımız var tabii. Yani zenginin parası züğürdün çenesini yorar diye boşa dememişler. Aleyna da yedi yüz bin liralık otomobili hak etti. Çünkü hangi şarkıyı yapsa kız başarılı. E, kendinden bir şekilde söz ettiriyor. Yaşı on sekiz ama yaptığı işler yüz on sekiz.
Çok büyük.
<laughs> Öyle bir durum.
Yani ne enteresan biliyor musun? on sekiz yaşında kendi parasıyla böyle bir araba, sıfırdan böyle bir para kazanıp daha on sekiz yaşında böyle bir arabaya kendi parasıyla binebiliyor.
Evet. Evet çok e,
İkide iki gidiyor tabii şarkılar.
değil mi?
Her çıkan patlıyor. Öyle böyle değil yani maşallah.
Hı hı.
Sadece çocuklar dinliyor ama bence çok büyük hayranları da var. Çünkü beachlerde oynayanları görüyoruz yani onlar küçük
Yok ya.
Tabii tabii büyükler de e, çok seviyor.
çocuk değil. O yüzden e, gerçekten çok başarılı. Tahmin ediyorum birkaç parça daha böyle patlar devam ederse e, rakibi de kalmayabilir. Çünkü uzak ara yaptı diğerlerini.
Zaten dünyaya açılmak istiyor bu kız.
Alttan da benim sesim çok güzel geliyor şu an.
Evet ben e, o sesi anlayamadım şu an nereden geliyor diye. E,
Aleyna'nın durumundan dolayı benim ses yanık yanık altta.
ha, altta kaldı diyorsun. E, yani yedi yüz bin liralık e, araç alması hakkıydı. E, sadece tek bir sorunumuz var. Aleyna'yı bu durumlar biraz şımartmasın.
Yani yurt dışında da emsalleri var. Sonrasında dağıtan gençler de oluyor, genç sanatçılar da oluyor. Ee, burada destek aldığı insanlar çok önemli. Ebeveynler, çevresi, hepsi yönlendirme,
Ama zaten rahat bir kız yani. Hani daha ne kadar şımarıp ne yapacak da. Zaten gayet hani rahat, hem Instagram'da olsun paylaştığı şeyler e, hep gündeme düşüyor.
Hı hı.
Yaptığı hareketler, konuşmaları, çektiği videolar. Daha şımarıp ne yapılabilir daha bilmiyorum ki.
Ama çok profesyonel bir ekiple çalışıyor, onu biliyorum.
Öyle mi?
Evet, yani onu yurt dışı içinde yönlendiren ve hani gerçekten başında hani böyle menajerler falan filan oluyor ya, akıl veren. Bu kızda çok sağlam bir e, çevre var, ekip var ve onu çok güzel, profesyonel, aşırı profesyonel yönlendiriyorlar.
ekip var.
Ee, ya tabii mutlaka bir beyin olmak zorunda. on sekiz yaşında bir kız kendi hayatını yönetirken doğru birilerinden destek almalı. A- Çünkü e, yani hep şey diyoruz, şey konuşuyoruz son günlerde.
Alıyor.
Bunu aslında çok önceden büyüklerimiz yapardı. Ah şu zamanı bir başa alsam var ya, e, keşke mesela şu anki aklına geriye gidebilsen. O zaman ben de neler yapardım.
Hı.
Evet, e, çünkü do- herkesin başında öyle bir profesyonel ekip olmayabiliyor Bahar'cığım.
Tecrübelerimiz de değil mi o da?
Onun için de.
Herhalde bu bir imkan. İmkanlarla böyle olabiliyor. Yani şimdi sıfırdan başlayıp da onun gibi parası olmayan bir insan öyle bir ekip tutamaz ki.
Hı hı. Bir de e, şöyle düşünelim, Aleyna gibi şarkı söyleyen milyonlarca insan var.
İmkan yani. Çok var.
Belki daha iyisi de var ama o bir e, sahne ışığı diye bir şey var.
Kesinlikle insanların herkesin aynı çabayı gösterirsiniz ama aynı sonucu alamayabilirsiniz.
Hı hı.
O işte kişilerin doğuştan getirdikleri bir yıldız olayı var. Ben buna inanıyorum.
Hani bir dokunulmuş durum var mı?
Bazıları şöhret olmak için yaratılmış, yetenekleri doğrultusunda doğru zamanda, doğru yerde, doğru insanlarla karşılaşmak bile e, büyük bir şans
Hı hı.
Evet.
Tabii, aynen.
faktörüyle ölçüşüyor.
E, doğru kişiyle karşılaşamazsan a, ziyan olur gider, o ses de ziyan olup gider, yetenek de ziyan olup gider.
Öyle çok yetenek de var.